Ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşımla
Evet, ben e, adımı söyleyeyim mi?
söyle.
Ayşem Naz.
Soyadını söyleme ne olur olmaz. Arkadaşlar bugün bunu Ayşem Naz'a yaptım, arkadaşıma, kuzenime.
Bu arada e, YouTube hesabımı e, söyleyeyim mi? Baksana.
Onu, onu ben en son göstereceğim.
Ha.
Arkadaşlar şimdi çok hızlı olmak lazım. on dakikadan az yapmamız lazım bu videoyu. Hadi. Ve bekleyin, ikinci videomda hurdalığa gitmiştim ya bugün.
Arkadaşlar.
Kardeşimle gideceğim. Şimdilik tıra alıp gideceğiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar neden o pem, pembe arabanı söyleyeyim mi? Çünkü bana verecek değil mi?
Evet. Onu en son vereyim şimdi, ne olur.
Arkadaşlar.
Şimdi gideceğiz ya. Şöyle hadi be. Ah, ikisi de oldu. Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi aynı olmadı. Bak burası yedi bin iki yüz yirmi iki. Ama burası sekiz yüz seksen iki idi. Yani burası aynı olmazsa olmuyor. Bakın arkadaşlar, bu da sarı istek. Benim abim istemiş. Kuzenim de de. Yani, yok lan bu olmaz ya. Bu tır değil. Arkadaşlar bir Passat yapmışım. Of, yakıyor.
Bu arada o pembe arabayı nasıl atacağım?
Onu en son.
Efendim.
Babası çağırdı.
Gidiyormuşuz. Ay ben, ben sana Bay bay Eren ya. Başka bir zaman oynarız.
Bay bay.
Görüşürüz abla.
Arkadaşlar. Ablam oynar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Eren'i öpeyim şöyle. Bay bay. Ben sonra izleyeceğim.
Abla. Gel şimdi sen oyna.
Sonra ben
Abla bak abla.
yok yok.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya abla. Zaman dolacak ya ya. Arkadaşlar o gelene kadar kuzenime gidelim zaten. Hemen hızlıca. Hadi be. Hadi. Heh. Ben yazayım adını. Tamam. iki, iki yüz otuz sekiz, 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 yüz seksen bir, yüz seksen bir, on beş dakikamız gitmiş bile ya.
Hadi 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 bas be. Oh, arkadaşlar öbür telefona dön. Ay geliyor herhalde.
Biliyorum.
Aa, ablam geldi. Gir, girdik oyuna. Abla şimdi oyuna girdik.
Evet.
Ben seni almaya geleceğim tam otobüsünde.
Evet.
Seni bir yere götüreceğim. Hayatımda hiç görmedim ya. Yani hiç bu oyunda göremedim.
Oynar mı?
Ne? Bilmiyorum. Neresi öyle.
Arabanın içindeyim.
Haberim var abla. Ve bir ver. Tamam orada bir. Teyzem de susmuyor ya. Burada video çektiğimizi biliyor herhalde. Abla on dakikadan az olması lazım bu video. Seninkiyle mi gitsek senin arabaya? Abla benimki yavaş gidiyor. Seninkiyle gidebilir miyim? Senin arabayı ben süreceğim. Dur abla. Geri gidiyor. Hacı in diyoruz hadi. Abla buraya nasıl girmeyi becerdim be? Hadi lan. Oh beş dakika olmuş bile. Dediğim gibi arkadaşlar. Son bir beş dakika oraya varmak zorundayız. Bir telefondan da inek. Abla hadi. Gidiyoruz. Abla bakacağım, ben süreceğim zaten.
Nasıl?
Oradan elle işte. Bas oğlum bas lan. Gitmiyor şu araba ya. Hızlı gitmiyor ya. Ama yine de arabayı seviyorum. Güzel bir arabadır. Fakat sağ. Arkadaşlar ses gelebilir. Kusura bakmayın. Aha. Oh Allahu Ekber. altı yedi dakika olmuştur inşallah altı dakika olmuş.
Of! Arkadaşlar basıyorum elimden geldiği kadar. Bak. Oo, inşallah iyi de eğlenmişsiniz. Sen arkadaşlar da üç dakikamız var. Öf ya, gıcık oluyorum. Ha. Ha, kapıyı ses örtüyor kardeşim ya. Gıcıklığına bir de arkadaşlar ona gıcık oluyorum. Basıyorum gidiyorum. Abla sen de ne izliyorsan? İşte arkadaşlar ablamın burası, buraya hurdalık derler. İn abla. Bak şurada bir tane çöp var. Adam çöpü. Hah. Abla söyle istediğin gibi gezdirerek gezebilirsin. Abla ama hızlı ol. Abla hadi çık şimdi. Ben çıkıyorum, haberin olsun. Ayşem Naz'ın kanalını göstereceğim.
Aa, çıkamıyor. Nasıl?
Arkadaşlar bakın. Burası bizim eğlence. İki videom var. Üçüncü videom oldu bu. Hadi görüşürüz.